Dilara, takımını en fazla sahiplenen beş şehir takımı.
Buna sadece Türkiye değil, dünyanın da neresinde olursa olsun listenin zirvesini oynar diyorum ve Trabzonspor taraftarı diyorum.
Kesinlikle doğru. Trabzonspor listenin birinci sırasında.
Sivasspor'u söyleyebilirim. Yiğidolar da kar, kış, soğuk demeden takımlarına çok fazla sahip çıkan, deplasmanda bile yanlarında olan bir taraftar grubu.
Onlar da çok büyükler ama listeye girememişler.
Samsunspor diyebilirim. O da bence çok güçlü bir taraftar kitlesine sahip ve Anadolu takımı söyleyebilirim bunu.
Samsunspor da yok.
O zaman tabii ki şampiyonluk yaşamış büyük takımlarımızdan bir tanesi. Anadolu'da çok fazla şey ifade eden Bursaspor.
Bursaspor listenin üçüncü sırasında.
Tatangalar, Sakarya var mı?
Sakaryaspor da listenin dördüncü sırasında Dilara.
Yine bir zamanlar Süper Lig'i renklendiren, şenlendiren takımlardan bir tanesi Eskişehir.
Çok güzel gidiyorsun. Eskişehirspor da listenin beşinci sırasında.
Zaten şimdi listeden sıra sıra gidiyoruz ama Anadolu kulüpleri deyince akla gelen beş altı tanesi fix var zaten kafadan. Eskişehir'de gerçekten bir zamanlar ligimizi şenlendiren güçlü takımlardan bir tanesiydi. En yakın zamanda umarız bu takımları tekrar ligimizde görürüz.
Listenin ikinci sırası kaldı. İpucu vereyim mi?
Olur.
İzmir takımı.
İpucu vermeseydin sıradaki Göztepe'ydi. Bence kesinlikle listenin diğer takımı da Göztepe.
Peki siz bu listeye hangi Anadolu takımını eklersiniz? Yorumlara yazmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.